Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ki karlar artık sona eriyor. Bu yüzden ben artık son ama son karlardan birkaç tanesini yanıma aldım. Evde oynamak için olabilir ama hemen de erimiyor gördüğünüz gibi ben, ben de bundan bir şekil yaptım. İçinde Lego adamlarım var. Size eğer isterseniz gösterebilirim. İşte burada bir tane Lego adamım var. Bu da ikincisi. Bu da üçüncüsü. Bu da dördüncüsü. Bu da beşincisi. Burada da iki tane karakter var. Burada da altıncısı ve yedincisi var. Burada da iki tane yine aynı şekilde Legom var. Evet arkadaşlar, umarım kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.